Hepinize bakışlar bu kişiler birlikte M S L oynuyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, siz hemen aşağıda kanalıma abone olarak etmeyi bildirim hem geldiğini görebilirsiniz. Başakşehir'le yapacağız. Arkadaşlar sesini ayarladım. O zaman size keyifli izlemeler diliyorum. Arkadaşlar. Jovic. Visca. Visca. Maicon. Çikalishi. Belhanda. Belhanda. Belhanda sıyrıldı rakibinden. Belhanda. Arkadaşlar bundaki bazı oyuncular eski. Belhanda. Belhanda. Top hala onda. Direkt. Gol. Miguel Seri. Geçelim hemen arkadaşlar. Arkadaşım Abdülkadir'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşım Yusuf, Yusuf Öner'e de abone olmayı unutmayın. Nisa Kolukan. Arda. İçeri çevirdim bayağıdır. Mesele gelmiyordu arkadaşlar. Ben de getireyim dedim. Belhanda. Belhanda sıyrıldı rakibinden. Belhanda şut kaleci. Gol. Fernando. Hemen geçelim gol arkadaşlar. Siz göremediyseniz başlayalım. İzleyebilirsiniz. Eğer yorumlar açıksa arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Bakalım abone olarak etmeyi bir hangi gelin gelin görebilirsiniz. Direkt ne? Falcao mutlak golü kaçırdı. Mutlak golü nasıl kaçırırsın? Pas geldi. Sen kaçırmıştın Falcao. Vuruş kaleci. Penaltı. Şut dışarıya. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçar ama dünyaya gitmez. Atacağız. Çeviremez o dedim.
Şimdi şuraya alalım. Mikel. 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 Mik. Durduramıyor diyecektim. Diyemedim. Maicon. Maicon durduram. Ayıp ediyorsunuz ama. Demba Ba. Demba Ba. Verdi Arda'ya. Arda Muslera. Son anda Muslera. Costa. Verdi pasını Arda Turan. Arda çevirmek istedi ama olmadı Mariano. Uzun oynadı. İlk yarı sona erdi. İlk yarı sona erdi. İkinci yarıya geldik. Çok çekildi. Nago. Tomo dışarıya. Nagatomo çok sert vurdu ama dışarıya gitti. Maicon. Maicon. Belhanda. Belhanda gol. Younes Belhanda. Gol. Skora bakın arkadaşlar. Alamadı Ucar'dan. İki, kısmı, iki kişi bastı alamadı Ucar'dan. İki Seri. Seri oynadı Babel. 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 Babel vurdu, vurdu ama defanstan döndü. Fernando. Şut kaleci. Volkan Babacan. Orta geldi. Vuruş defanstan döndü. Gol. Çok sert vurdu top ağlarda. Falcao. Falcao attı. Durum dört sıfır oluyor. Vişça aldı topu Nagatomo. Nagatomo. Nagatomo verdi pasını. Babel kaptırdı ikili. Arda Turan. Arda. Arda gidiyor. Arda. Mariano. Uzun oynadı. Falcao. Güzel döndü. Kaptırdı topu. Jovic verdi pasını. İnler. Arda. Arda. Arda Sinan Gümüş bastırıyor. Demba Ba. Demba Ba. Mika Seri kademede.
Sinan Gümüş. Uzun oynadı. Ryan Babel'e. Babel Volkan'ın Babacan'ı geçemedi. Volkan oynadı. Fernando aldı. Fernando. Ne olacak, duramadı. Falcao gol. Falcao. Duru beş sıfır oldu arkadaşlar. Edin Visca. Visca. Visca Çikaleşi. Çikaleşi oynadı. İnler. Topalarda. İnler. İstemedik. Şu bir yedik. Nagatomo sıyrıldı. Nagatomo vuracaktı. Belhanda'ya geldi. Belhanda. Belhanda. Volkan Babacan. Vuruş ve gol. altı bir. altı bir oldu. Kaleci Jovic. Aldı. Nagatomo ve son düdük geliyor. Ve maç bitiyor. Reklam atlayıp geleyim. Reklam atladım arkadaşlar. Bakalım gelsin. Evet, bu bizim oynadığımız maç. Fener de yenmiş, Beşiktaş da yenmiş. Arkadaşlar. Ve on ikinci sırayla birinciyiz. Çok güzel arkadaşlar. Bu videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim çarkımız gelin girmesin. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Evde kal Türkiye.